Ölüm bile geç kaldıktan sonra bütün ilkleri sona bırakmanın belki de tam zamanı. Ben her şey bir ırmaktır sanırdım. Bunun için günlükler tutmaya kalktım ve tarihleri karıştırdım nasıl da. Aldım şapkamı gidiyorum şimdi. İniyorum kentin çekirdeğine. Kendime yeni dalgınlıklar buldum son günlerde. Dev yapılar ufuk çizgisinin önünde birer parmaklık gibi. Kırmaya kalksam çocuklar uyanacak. Ben odama döneyim en iyisi. Öyleyse nice yağmur, niye bir kız saçı gibi sokaklarda? Aynaya baksam kalbim görünür. Aklımda gitgide büyüyen yara, bir ağacın en uzak dalı gibi sessizce çürür. Ölüm. Evet, ölüm bile geç kaldıktan sonra.